Selamlar, yeni serimiz olan Ramazan serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kendi hesabımızı Challenger'a kasıyoruz. Karşımızda da Ignite'lı bir Camille var. Kameralı videolar çekmeye devam edeceğim bu arada arkadaşlar. Şu an aceleyle bir video çekiyorum serimiz şey olmasın diye.
Teyzem güçlü kadın demir gibidir derdi. Haklıymış.
Yani garip şeyler yaşandı. Ben lane'i hızlıca ittirmek istiyorum. Adamın Ignite'ı var bu arada. Onu bilerek bir oynayalım bakalım. Okey, ondan önce 2 olacağız.
Her yara bir dert.
Büyük ihtimalle W açtı. Yani birazdan keseceğiz.
Benim akıl hocam
Yaklaşıp aynen aldık W'sunu. Yaklaşıp W'sunu beklemek istiyordum. Harbiden attı.
Çık karşıma, savaş!
Öldü. <laughs> Çok yanlış oynadı. Hayır. Git bırak peşimi. Neyse. Flash attı. Ignite attı. Lan korkuttu eleman beni. Ulan ya. Neyse neyse. Teleportumuz var. Tamam. Adam 10 CS kaldı. Aha, bota tıklamış. Cidden swap mi attılar? Oğlum oyun bitti şu anda. <laughs> Tamam, adam lane'e biraz geç gelecek. Minyon kaybettirelim. Bray topside'de olabilir. Adama proxy denemeyeceğim.
Adam tapa geldi lan. Garip. Neyse. Burada bir tane daha zırh itemi alabiliriz ya. Paramız pırıltıya yetmiyor. Aşık oldu galiba sana yazdı bizim Ekko. Ben de sordum Akali mi? O da evet dedi. Yani olabilir. Adam durmadan top lane'e geliyor. Ya aşık oluyor da hayranımız. Neyse biraz fazla <laughs> boşalttık. Şu anda arkadaşlar iki tane zincir yeleğimiz olduğu için Q'muzu hem hızlı kullanıyoruz hem de hayvan gibi hasar artışımız var. Pasifimizden gelen. Q'muz kaç saniye düşüyor bizim? 120'de 80. Okey. Bir tane vurmak istiyorum. Kuleye. Hop sana da şöyle. Oo bir dakika. Şimdi işin rengi değişti hocam. Adamda iki tane uzun kılıç var. Bizde iki tane zincir yelek var. Hangisi daha OP'dir? <laughs> Kuleden hit yemedik. E'sini alabilsem adama ulti koyacağım. Ya da tam E'sinde giderken basmak gerekiyor. Double atacak bize. Arabayı almak için.
Bozguna ihtimal bile vermeyin.
Onu da kestin sen. Adamsın. Burayı da pushlayabiliriz ya. Akali'yi görüyoruz. Kevlin'in de teleportu yok. Ulti koydu. Flash bakıyorum. Okey, bize gelmiyor. Bizde kill kalmadı ama okey. Lane'i de dondurayım şöyle. Tamamen hayat bitsin. Camille 40 CS kaldı. Orada totem mi kesiyor? Kessin. Lane'de minyon alamıyor, bari totem kessin. Aha bana geliyorlar. O ne lan?
Herkes silah taşıyabilir.
Tamam geri gitti Akali.
Savaşçılar kendi silahını kendi yapar.
Hüsranı başarıya çevirmenin tek yolu uyum sağlamaktır.
Adamı var ya fena darlıyoruz.
Her anlaşmazlığın iki tarafı vardır. Benim tarafım ve yanlış taraf.
Hadi bakalım. Adama ulti basmak istiyorum. Ya hayır ya, Soraka nereden çıktı? Oğlum herkes tapa geliyor ya. Herkes tapa geliyor anasını satayım. Neyse bizim bu Akali'ye bir gününü göstermemiz lazım. Bir salmadı gitti. Tamam. Kalkanı gitti şu anda. Böyle vursak. E ile çıksak kule menzilinden.
Sabır herhangi bir erdem değil,
<laughs> Adamı kule altında darlıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
en mühim görgü kuralı sabırdır. Sabrın tükenir, beklemek kazancı arttırır.
Yani adamın çok yapacak bir şeyi yok. Bayağı temiz oynadık oyun başından beri. Akali'nin ayakkabısı ama yarıyor. Merkür almış. İlk kule almak istiyorum ya. İlk kuleyi alalım. 300 gold veriyor ilk kule. Bilmeyen varsa arkadaşlar değişti. 300 gold'u alalım. Bana ulti mi attı acaba? Merak ediyorum. Kime gidiyor? Boş bir ulti atmış. Ve arkadaşlar bu hesabımızı yayınlarda da kasmaya çalışacağım. Sahur yayınları. Hepinizi bekliyorum.
Aşağıda itibar için tek değer.
Ama sal be oğlum. <laughs> Briar da geldi. Yine geliyorlar. Base'imizi koyalım.
Değil, yegane erdemdir. Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın.
Yani artık FF atmaları gerekiyor. Oo bir saniye. Akali geliyor.
Burada kal.
Ya ama <laughs> ya Akali, seni bulacağım çocuk. Seni bulacağım. Ultim de yoktu. Bu ne şanssızlık be kardeşim. Ramazan Ramazan. O Akali'yi bana bir bırakın ya. Geliyorum. Bizimki artık kan davası oldu.
Gururdan daha büyük canavar yok. Kum gibi akıcı, kartal gibi
Muz.
Sessizlik dağılsın.
Burada da şovumuzu yaptık. Ama artık gidebiliriz. Akali'yi kestiğimize göre. Lan yine bize kalmadı. Kapak görseli nasıl arkadaşlar? Süslüman Sante. Boynunda kolyeleri hala duruyor. O yüzden Süslüman <laughs> dedim bu arada. Yanlış anlamayın. GGVP. Attığımız hasara bir bakalım. 15K vurmuşuz. Yani adam fazla lane'de durmadı. Ona rağmen 15K. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.